Ahoy denizciler. Denize ve denizciliğe gönül veren tüm dostlara selamlar olsun. Bu hafta bir balık challenge'ı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sevdiğim dostlarımla birlikteyim. İstavrit bu sene bol, mezgit bol maşallah. Güzel bir lokasyondayız. Attığımızı boş çekmiyoruz. Keyifli videomuzu sizi de ortak etmek istedik. Hadi bakalım video başlasın.
Evet reis geldi.
Evet, hay maşallah inci gibi dizdi. Evet Mevlütçüm hoş geldin.
Dakika bir gol bir reis.
Tekneye hoş geldin.
Bereketli olsun. Hoş bulduk.
Adem sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Bereketli olsun.
Oy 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 oy. Boş çeken yok. Hadi bakalım beyler. Kova dolsun. Akşama şöyle bir zeytinyağlı salatayla, he, havuç salatası. Emrah'cığım sen de tekneye hoş geldin.
En çok sevdiğim.
Hoş bulduk kardeşim. Geliyor be.
Geliyor mu?
Geliyor bak.
Hadi bakalım.
Bak.
Balıklara fısıldayan adam Hakan vardı.
Bak.
Hakan gelemedi bu hafta.
Bak.
Oy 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 oy.
Bak. İnci misin be?
İnci gibi dizdi be adam. Maşallah balık bu sene bol beyler. Basit, yemsiz çaparıyla at çek yapıyoruz. Şu cipsi de çekelim, reklama girmesin Aybey oraya.
Aynen reis.
<laughs>
Parasını verirsen reklamını da yaparız. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Şimdi bu challenge'da en önde giden kim?
Şu an benim reis.
Mevlüt. Sen misin?
Komodo.
Emin misin?
Komodo ejderi Nikli Mevlüt arkadaşımız. <laughs> Ya da Hightower lakaplı Emrah mı?
Merhaba arkadaşlar.
Minik kuş. Minik kuş.
Erdem al bunu da be. Sar balıkları çıkartmaya yetişiyor.
Hadi bakalım. Çektikçe ben şimdi görüntüleri sizle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kovaya doldurmaca. Evet beyler geliyor. Geliyor bakalım ne geliyor.
Onur Reis sendeyiz.
Eyvallah kardeşim.
Bana dön hemen. Bende de geliyor.
Evet arkadaşlar her yer.
Hadi bakalım.
Bakalım kiminki daha fazla.
Ben arkadaşlar oltamı
Reis mi Komodo mu?
Reis vs Victor
kaldıramıyorum şu anda.
Reis mi Komodo mu?
Komodo.
Anında canlı müzik.
Vay. Geldi. Geldi.
Oo, 3 tane.
3 tane mi geldi?
Bakalım
Hadi.
Bunu saymam ben ya.
benimkinde kaç tane?
5 tane atacağım, saymıyorum.
Onur Reis sendeyiz.
Tamam kardeşim bakalım geliyor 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 geliyor.
Evet Onur Reis. Benim olta da kırılacak birazdan.
2 tane olsun reis.
<laughs>
Geliyor geliyor. Az kaldı geliyor.
Vay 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 vay.
Aa, 2 tane.
2 tane. Ya ne dedim o reis ya?
Ama babacan şimdi bak Allah'ını
Benim 3 tane.
Evet tabi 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 tabi.
seversen şimdi bak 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 şuna bak.
İstavrit'in kralı.
Hadi bakalım devam. Hava devam.
Rastgele.
Çıkartın bunlarla.
Evet. Komodo var mı hareket?
Var var reis, olmaz olur mu?
Hadi bakalım.
Challenge'da kim önde gidiyor şimdi?
Aman be.
Yine 3 tane.
3 tane.
5'ten aşağısını kabul etmiyorum reis artık. Al.
Emrah sende var mı hareket?
Daha şimdi attım Onur Reis. Birazdan yayına bağlanacağım ben de.
İyi bakalım Ayta.
Birazdan yayına gireceğim.
Bekliyorum.
Abi, hadi bakalım takipçilerimize de bir el salla.
Rastgele arkadaşlar.
<laughs>
Bak bak oltanın ucuna bak. Bak oltanın ucuna abi anlarsın.
Bir yakın çekim girelim oltaya.
Bak bak bak.
2 tane.
Bak.
Ya en keyiflisi şu.
Abi bunu böyle kıracak ya.
Aynen ya şu.
Kıracak bunu.
En keyiflisi de oltayı böyle vuruyor.
Kovayı da aldın mı reis?
Kovaya bak. Aman aman aman.
<laughs>
Gırtlak dolu. Akşam şölen var. Hadi bakalım. Ava devam.
Devam. Geliyor, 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 geliyor.
Evet Ademciğim. Aman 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 be. İnci gibi çektin ha.
Bravo be kardeşim be. 4
İnci gibi dizdi.
Ay maşallah maşallah maşallah.
saat sonra 3 tane alabildim be.
Balıklara fısıldayan adamın.
4 saat oldu değil mi? Belki az söyledim. 5. saat mi Ademciğim?
11. saat.
Challenge'da en sonlardasın yani. 3 tane tuttum diye şimdi şey yapma.
Yani Adem de bize kanal koyuyor. Şöyle balık tutacağınız, böyle balık tutacağınız ha. Ama yok yok, performansı iyi kardeşim yine.
Ben balıklara fısıldamıyorum.
Kova dolu, kova dolu. Hadi bakalım beyler. Devam. Yılmak yok.
Hacım şuna bir, bu nasıl takılıyor buradan lan? Hani derler ya denizden babam çıksa yerim diye yerim arkadaş.
Dur. <laughs> Bugün çok bereketli ya.
Denizden babam çıksın yerim. Bugün maşallahımız var.
Helal olsun.
Kova full doldu arkadaşlar. Onur Reis kovayı da göster istersen.
İnci gibi dizi. Eyvallah kardeşim, bakalım.
Of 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 of.
İyi,
Geliyor Adem, geliyor geliyor.
bu akşam balık şov var bu akşam sofralarda. Hadi bakalım Adem, sıra sende. Çek bakalım.
Mevlüt sen balık yakalayamıyorsun.
Efendim?
Şunları bari çıkart bakalım.
<laughs>
Kardeşim ben çaparı yetiştiremiyorum balığa. Sen neden bahsediyorsun be? Ha?
Mevlüt bugün Mevlütçüm bir el salla bakalım takipçilerimize. <laughs>
Ahoy denizciler diyoruz.
Gözü çıktı lan hayvanın.
Kanala abone olmayı unutmuyoruz ve beğen <laughs> butonuna tuşluyoruz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Yani sizden çok affedersiniz atlan deve bir şey istemiyoruz yani. Alt tarafı bir beğeni, bir abone ol. Bu kadar.
Eyvallah eyvallah kardeşim. Bütün takipçilerimize, izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bu keyifli anları sizlerle de paylaşmak bizim için ayrı bir keyif. İşte güzel bir pazar günü geldik.
Üzüm müsün mübarek be.
Dostlarla böyle güzel bir yerde, güzel bir merada balık avımıza devam ediyoruz.
Adem yeniyor be.
Hadi bakalım arkadaşlar. Devam.
Arkadaşlar şimdi bahisleri açıyorum. Kaç tane şu anda?
7.
Benden 4.
İpin ucunda kaç tane var? 4.
4.
Sen?
7.
Adem? 7.
Ben 5 diyorum
Sen?
Bir saniye.
sana.
7.
Adem sen kaç dedin?
7.
Sen Emrah 5 diyorsun.
5.
Ben de 4 dedim kardeşim.
Aga çok cimri davrandın sen de yani, 4 tane nedir ya?
Ne bileyim 1, 2. Dur lan, sayamadım, hızlı geldi.
6 tane.
Oy maşallah be.
2, 4, 6, 7. Kim bildi 7'yi?
Ben
Harbi mi lan, 7 tane mi çektin?
Aynen.
7 tane olan en altta da varmış bir tane.
7 ne?
Var var.
Aa, aa!
Sallama sallama, al oltayı içeri.
Gitti.
Kaç tane kaldı?
Ver lan onlu çaparımı.
2, 4, 5.
5 tane kaldı. 2 tanesi kurtardı paçayı.
Kardeşim onlu çaparımı verir misin lütfen?
<laughs>
2 taneyi geri alacağım, siz merak etmeyin.
Oğlum şey gibi, Harry Potter gibi adam büyü yaptı. Büyü yaptı, büyü.
Şuraya bak.
Denizlerin Harry Potter'ı.
Aa, burada bir tane daha var.
<laughs> İnci gibi dizdi vallahi, helal olsun.
Adem getir, boynuna kolye yapalım bunu.
Dur dur kardeşim, adam çapar.
<laughs> Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar, avın takribi 4. saati diyebilir miyiz beyler? 4 ya da 5 saat oldu değil mi?
Olmuştur reis.
Olmuştur. Şöyle söyleyeyim, son dönemlerin en bereketli avı. Maşallah bu sene Marmara'da istavrit bolluğu var. Balık çok güzel. Taze taze inşallah herkesin evine sofrası.
Reis bir de burayı çeker misin ya? Kusura bakma.
Pardon, lafımı bölüyorum hemen.
Lafını bölüyorum ama.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Yani.
Göster kardeşim. İnci gibi dizdi adam yine. Kaç tane var?
Yine bir kolye çıktı Adem'e be.
Bir inci kolye daha çıktı.
7 tane.
7 tane mi?
Evet.
Hadi bakalım. Bereketli olsun. Şuna bak. Üzüm taneleri gibi. <laughs> Tebrik ederiz Mevlüt Bey.
Evet.
Sayın Komodo. Evet arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. Bu arada da tuttuğumuz balıkları da ben size göstereyim. Adem Bey. Şöyle tuttuğumuz bir balıkları bir gösterelim mi sevgili takipçilerimize, deniz severlere? Şimdi şu poşet bir doldu. Şu kova da doldu. Yani adam başı bir kiloyu geçik herhalde şey yapacağız.
Bismillah. Kova silme dolu.
Evet, kova silme dolu. Poşet de dolu.
Balık da dolu geliyor.
Poşette çeyrek dolu.
Geliyor.
Ve hala gelmeye devam ediyor. Çok bereketli bir bar aldı.
Konu komşu da yesin. <laughs>
Zaten istesek de yiyemeyiz değil mi?
Aynen. Şöyle bugün de bereketli bir av oldu yani. Evet Sayın Aytavır, ne diyorsunuz bu konuda?
Hava çok güzel, deniz güzel, balık güzel, her şey çok güzel. Umarım bundan sonraki bütün avlarımız böyle geçer.
İnşallah inşallah.
Herkese rastgele.
Oltası denizde olan herkese rast gelsin diyoruz arkadaşlar.
Rast gelsin arkadaşlar.
Evet, herkese rast gelsin.
Herkese başarılar.
Artık avımızın sonuna geldik diyebiliriz. Evet sevgili deniz severler. Bu videoda böyle keyifli bir hafta sonu av videosu olsun dedik. Biz çok keyif aldık. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Dediğim gibi maşallah bu sene istavrit de bol.
Tekrar gösterelim reis.
Herkesin sofrasına girsin inşallah. Bu haftalık içerik bu kadar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.